Dur. Bak bunu izlediniz mi siz? Amına koyayım. Al dayıkolar, bunu da izleyelim bir geri gelmişken. Güzel de.
Creeper patladı.
Bu arada aboneleri okuyorsak benim uzun sürecek. Nerap'la Meto 2 3. ayını kutlamış, teşekkür ediyorum. Bitti bende. <laughs> Long kapı long.
B'de ses yok.
Bir adım daha atarsan.
Long Da yani P2000'im var.
Hadi görüşürüz.
B'den.
Hayırdır birader? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
O Aatrox götümü sikecek.
Hiçbir şey yapamaz. Gel amına koyayım. Dur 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 dur. Hiçbir şey yapamaz. Orospu çok korktum, düşman zannettim. Lan düşmanmış bu.
Oha, sana güvendim ben.
Yapacağın işi sikerim ama senin ha.
Gel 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 gel, ben size sor. Ay ya be.
Baba ama bende bu silah olsa Jirox alırım.
Anasını sikeyim, bu nasıl AWP ya? Onların sikeyim yine geldi. Siktir 2 3.
Yok oğlum şu an. Ben böyle normalde işte. Oğlum tutmuyorum ya. Ben çekmiyorum hiç. Orospu gördün değil mi biraz? Bırakınca şey oluyor işte buna. Aslında hep böyle şey. Bak. Böyle olsa. Bak şimdi buraya.
Doğru abi, biraz gitmesi lazım.
Doğru.
Fuat bir şeyler deniyor ama.
Kanka gidiyorum adamlara, ben soldan saldırıyorum.
Ulan! Tamam tamam tamam, şey aldım şey aldım. Bekle, geldim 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 amına koyayım. Bekle, dur. Dur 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 dur.
Senin atacağın yeri sikeyim ben.
Vallahi yapıyor bu çocuklar, yemin ediyorum. 10 numara 5 yıldız. Buyurun arkadaşlar. Bu arada funny müfikler gelecek. Siz rahat olun yani. Siz rahat olun daykolar. Siz rahat olun. Ol dedim.